Ersin Bey'in e, temporal bölgesinde e, eski ait akne skarları var. Şimdi buraya e, MezoSpider yapacağız. Yani önce monotretlerle bir örgü yapıp ondan sonra altına e, P H Formula'nın Revita H'sını enjekte ederek çıkacağız. Amacımız oradaki yüzey düzelmesini biraz daha sağlamak. Hatta Revita H'nın içine ben birazcık da organik silikon koyacağım.